Çıkan sarı kart var. Gökhan topu filelere gönderdi Gökhan. Cengiz. Cengiz yerden bıraktı Sami Emre. Skor iki sıfır oluyor. Gol ekranlarınıza. Sami Emre bitirici vuruşu yaptı. Skoru Cengiz aldı karşısına İsmail'i. Sami Emre yaptı ortayı. Gökhan! Gökhan topu filelere gönderdi penaltıyla. İşte Gökhan. Alim. Alim top filelere gidiyor. Alim zorladı pozisyonu. Top filelere gidiyor. Gol.